Ömer'in, Allah ondan razı olsun, ihtiyar çalgıcının nazarını varlık alemi olan istiğrak alemine çevirmesi. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri o ihtiyarın nazarını varlık aleminden istiğrak alemine doğru çevirecek. Varlık alemi malum bu komple mevcut olan, yani mevcudat olarak nitelendirilen eski dilde, yani var olan her şeyin oluştuğu alem varlık alemidir. Bakın, bir şey normalde var edildiyse bu ister biz görelim ister görmeyelim. Mesela cinni tayfesi görmüyoruz ama var. Onlar da varlık aleminin unsurlarıdır. Melekler görmüyoruz, hani görenler vardır ama genel olarak toplumun büyük bir çoğunluğu görmez ama melekler vardır, varlık alemidir. Cennet, cehennem varlık alemidir. Levh-i mahfuz, kürsü varlık alemidir. Çünkü bir şey kün varoluşa çıktı, varoluşa çıktıysa o varlık alemi olarak onun nitelendirilir. İstiğrak ise bir sufi terimidir. Sufi terimine göre istiğrak o kimsenin kendinden geçmesi. İstiğrak hali, o kimsenin kendinden geçmesi ve tamamiyetle Allah'a yönelmeyle alakalı. Ona biz istiğrak hali diyoruz eski dilde. Ama onun yerine de yeni dil olarak işte koyabileceğimiz benim bildiğim bir şey yok. Ama ancak istiğrakı tarif ediyoruz. Bu direkt Allah'a yönelme. E o kimsenin Allah'a yönelme noktasında kendisinden geçme. Yani kendisinden geçme dediğimiz zaman pozitif akılla hareket etmeme. O, o yüzden istiğrak alemi dediğimizde bunun içerisinde birçok sufi terimler girer. Cezbe gibi, hayret gibi, fena olmak ve fenadan bekaya geçmek gibi. Normalde bunların hepsi de normalde istiğrakla alakalıdır. Ama bunların şimdi o kimsenin üzerindeki tecelliyata göre biz onu ayrı isimlendiririz. Üzerindeki tecelliyata göre, onun durduğu perdeye göre yine istiğrak halidir o ama onun ismi farklıdır. İşte o kimse rüya görmüştür. Rüya ile alakalı o rüyada kendinden geçmedir. Halde kendinden geçmedir. Veyahut da fena haline tutulmuştur, gelmiştir. Fena haline gelmiştir. Onların hepsi de bu halle alakalı, rüyayla alakalı, manevi tecelliyatla alakalı bütün hepsi de istiğrak halidir. İstiğrak hali. O yüzden Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri ona varlıktan istiğrak haline geçmeyi onu dillendirecek, ona anlatacak. O yüzden yani bir insanın dünyaya bakış tarzı, tavrı vardır. Ondan sonra ama o dünyaya bakış tarzından, tavrından, dünyayla alakalı ilgi ve alakasından Allah'a cezbeyle, aşkla yaklaşmayı öğretecek Hazreti Ömer Efendimiz ona.